Ay Şerif Bey, lise yıllarına dönmeyi çok isterdim ama öğretmen olarak döneceğimi hiç tahmin etmezdim.
Siz zaten liseye öğretmen olarak dönmüyorsunuz Nartanem Hanım. Öğretmen süsü verilmiş biri olarak dönüyorsunuz. Unutmayın bunu. Bakın ayrıca size söylediklerimizi de sakın unutmayın, tamam mı? Bir Tanem Hanım'ı kıskandırmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Tamam, hepsini anladım, merak etmeyin. Kolunuza gelebilir miyim?
Yavaş, ben size ne zaman ne yapacağınızı söyleyeceğim. Talimatları takip edin yeter. Anlaştık?
Anlaştık.
Buyurun. Buyurun Nartanem Hanım, buyurun. Merhabalar efendim. Merhabalar. İşte eğitim irfan yuvamızın irfan kaynakları da burada gürül gürül çalışıyor. Tanıştırayım. Yeni sözleşmeli fizik hocamız.
Merhabalar.
Ben Hasan Kaya, tarih öğretmeni. Memnun oldum.
Ben de.
Merhaba, ben de Hayat Sarıyaz, edebiyat öğretmeniyim. Hayırlı olsun.
Kendisi o kadar içten, o kadar sıcakkanlı bir şahsiyet ki... İnanın daha tanışalı bir saat bile olmadı ama yemin ediyorum sanki kendisini 40 yıldır tanıyormuşum gibi hissediyorum.
Allah muhabbetinizi arttırsın. Daha yeni bir fizik hocası alınacağından hiç haberimiz yoktu Şerif Bey.
Müdür bey diyeceksin Muallime Hanım. Müdür bey lütfen.
Peki müdür bey. Şeytan diyor ki al şu küreği geçir kafasına, dünya öküzün boynuzunda dönsün.
Bir tanem ne olur sakin olun. Çok rica ediyorum. Sakin ol.
Neyse, Nartanem Hanım, isterseniz sizi idari makamında bir kahve ikram edeyim de sizde 40 yıllık hatırım olsun. İyi dersler efendim. Müsaadenizle. Buyursunlar.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sakın bir dakika. Hayır, hayır bir tanem hanım. Lütfen çok rica ediyorum bakın. Araya öğretmenler bakıyor, yapmayın.
Ben bunun saçını başını yolarım. Görmedin mi nasıl yazıyor Şerife?
Bir tanem hanım yapmayın. Müdür bey size sular seller gibi aşık, öyle kolay mı unutması?
Niye? Siz Cerrah Bey'i unutmadınız mı?
Ne münasebet, ne alakası var ya?
O da size yalan söyledi, bu da bana yalan söyledi.
Bir tanem hanım, Cerrah Bey benim için artık bir şey ifade etmiyor.
Demek ki ben de artık Şerif Bey için hiçbir şey ifade etmiyorum.